Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Asphalt dokuz Legends videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Asphalt dokuz Legends'a kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Asphalt dokuz Legends'ın e, en son yani üçüncü bölümünde kariyer kısmından artık yavaş yavaş ikinci bölümleri falan oynamaya başlamıştık. İkinci bölüme falan geçmiştik. Hatta demiştim ki hani bazı sezonları tek seferde bitirmek mümkün değil. Özellikle yeni arabalar açtıkça farklı sezonlardan rastgele oynayacağımı söylemiştim. Şimdi e, yeni arabalar açtım. Hatta bu Artego Scalo Superelletra aracını açtım. Bu aracı açmak için bir hafta vaktimi harcadım. Aralıksız bir hafta oynadım ve şimdi bu aracı sizlerle beraber açıyor olacağım. Ama önce Dodge Challenger'ı maxladım. Şimdi yıldız seviyesi yükseltip sizlerle beraber max seviye yükseltiyorum. İşte. Uh, hayırlı olsun. Çok güzel. Dodge'u da bitirdik. Sanırım bu benim üçüncü max aracım şu anda. Göstereyim size. D sınıfına bir geçeyim. Hatta Chevrolet Camaro e, L T'yi tamamen maxladım. Bakın altın renkte gözüküyor araç şu anda. Bu aracımızı tamamen sonuna kadar yükseltildiği anlamına geliyor. Bu bizim max olan ilk aracımız. İkinci olarak e, Nissan üç yüz yetmiş Z Nismo var. Yıldız seviyesi max şu anda ama aracı da yakın zamanda maxlayacağım. Sıradaki bölümde max olur. Ve şu anda da e, sizlerle beraber Dodge Challenger'da max yaptık. Bunu da yakın zamanda maxlayacağım. Her ne kadar sevdiğim bir araç olmasa da geliştirme yapacağım maksat. Ve şimdi sizlerle beraber yeni aracımızı açıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel araç bu arada bu ya. Gerçekten o kadar cool bir araç ki hem de. C sınıfının en iyi ikinci nadir aracı. Yani C sınıfının en iyi beşinci aracı diyebiliriz. Hatta ben bunu şu anda yükselteceğim sizlerle beraber. Sonuna kadar. Zaten para varken. Zaten parayı bunun için saklıyordum ben. Ondan dolayı. Pa- parayı sırf bu geliştirme için bekletiyordum. Tamam, yükseltebildiğimiz kadar yükselttik şu anda. Şuradan bir araba yükseltme ödülünü de alalım. Şöyle. Şunu bir az aşağıya alayım. Ee, aynı zamanda açtığım ufak tefek başka araçlar da var. Aston Martin D B on bir ve günlük görevler sayesinde Lamborghini Asterion'u da kilidini açmayı başardım. Harika gidiyoruz ya gerçekten. Yeni açılacak araçlarımız daha var yani. Şu Volkswagen'i kilidini açmıştım. Ee, Asphalt dokuz seri kredi ve yeni araçlar açma nasıl açılır videosu yapmıştım. Orada göstermiştim nasıl açtım falan. Dodge Challenger var. Mor versiyonu D sınıfı. Şimdi burada yapabildiğim challenge'ları yani sezonları falan yapacağım. Şuradan bakalım. Önce şunu bitirelim. Bir tane yarış var burada. Ondan sonra sezon bitecek.
Lamborghini'yi deneyebiliyor muyum? Evet, Lamborghini ile başlamak istiyorum oyuna. Bölüme. Oyun harbi harika ya. O kadar çok sardı ki beni, oynamadan duramıyorum. Yeni araçlar açıp açıp duruyor. Bir gün araba açamadım mı? Sıradaki gün iki araç falan açıyorum böyle. Hani durumum o kadar iyi ki. Biraz böyle bir oynayalım, sizlere göstereceğim zaten. Hadi bakalım başlayalım. Lamborghini de çok güzel bu arada ya, arkası falan. Yani Lamborghini'miz de oldu ya. Çok güzel. Harika araç cidden. Bir de alışabilsem biraz. Bir de salarsanız beni. Çekilin. Ay buralar sıkıntılı. Aa, enkaz olmadım lan. Şaşırdım. Oha. Normalde var ya yok olmuştum. Normalde kesin yok olurdum ama sırf videodayım diye herhalde şansım varmış. Çok iyi. Ben bayağı tırsıyordum orada enkaz olmaktan da iyi iyi, bayağı iyi. Bu arada bu Lamborghini Asterion benim iki bin performansında olan ikinci aracım. Bir araç daha göstereceğim size tabii. Unuttum. Onu da şeyde göstermiştim ben. Ee, adını size söyleyeyim. Asphalt dokuz seri kredi kasma ve yeni araçlar açma videosunda göstermiştim. Onu da göstereceğim şimdi. Ee, oyundaki en iyi üçüncü C sınıfı aracını açmıştım. E, şeyden gelmişti. Sezon görevlerinden gelmişti. Onu da açmak için bayağı bir uğraşmıştım. Bayağı bir kendimi yırtmıştım. <clears throat> Bayağı güzel araba da kullanmaya kıyamıyorum malum. Ee, özel arabalar ve nadir araçlar normal araçlara göre daha az benzine sahip oluyorlar. Daha az oynayabiliyoruz ve benzinlerinin dolması daha uzun sürüyor. Göstereceğim ama size şimdi. Onda da bir yarış yapacağım mümkünse. Reklamı izleyeceğim bu arada çünkü paraya ihtiyacım var. Evet, reklamı izledik. Toplam on yedi bin yüz krediye sahip olduk. Kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Bu sezonu da bitirdik. B sınıfı, e, araçların ilk sezonuydu bu. Bitirdiğim ilk sezon bu. İkinci sezon bakıyorum burada bir yerdeydi diye hatırlıyorum ama yok burada. Buraya başlamadım daha hatta. Sizlerle beraber oynamak başlama, başlamak amacıyla orada kalmıştım. He, bu arada Chevrolet Camaro L T elli Edition açmam gerekiyordu ya burada. Onu da açtım arkadaşlar, göstereyim size. Bakın burada bin iki yüz doksan yediye çıkardım hatta.
Ve şu Vencer Sarthe oyunun en iyi üçüncü C sınıfı aracı da bu şekilde arkadaşlar. Ee, iki binlerde performansı vardı. iki bin yüz yirmi ikiye kadar yükselttim. Bunun klasik rengi grimsi ama ben sarıya bayıldığım için sarıya boyadım. Bence gayet de güzel oldu. Araç harika bir şey ya gerçekten. Gördüğünüz gibi zaten burada açıkça görebiliyorsunuz. Oyunun en iyi üçüncü C sınıfı arabası oldu. Bu arada o yeni açtığımız aracın şeyde, yani yeni açtı-, açtığımız araç da Scalettera yirmi dokuz tane istiyormuş. yirmi dokuz tane toplamayı başarabilirsem yıldız seviyesini yükselteceğiz. dört akrobasi artı yarış kazanmamız gerekiyor. Kısa bir yarış. Bunu tamamlarsak aynı zamanda Ferrari ile Ferrari'den üç tane verecek. üç çizim verecek. Çok iyi. Hadi bakalım bu araç nasılmış bir deneyelim. O nitrosu güzelmiş. Ben Nitro'ya bayılıyorum arkadaşlar zaten. Nitrosu yüksek araçlarla çok daha iyi oynuyorum ben. Hani bayağı iyi oynuyorum nitrosu yüksek araçlarla. Çünkü nitro sayesinde hızımı uzun süre yüksek tutabiliyorum ya. Bu şekilde. Şöyle bir takla atalım. Bu şekilde rahat rahatça rakiplerimi geçebiliyor. Farkı da hızlı açabiliyor. Yarışı daha rahat kazanabiliyorum. Yani size tavsiyem nitronuza çok dikkat edin. Nitro olmadan özellikle bazı yarışlarda bayağı zorlanabilirsiniz. Nitro'yu idareli kullanmaya çalışın. dört akrobasiyi de yaptık. Yarışı da kazandık. Hemen reklam izliyorum. Evet, gördüğünüz gibi Ferrari ile Ferrari aracından da üç, on tane kaldı. üç tane daha geldi. Hatta onun etkinliği de var şu anda. Ya tam olarak etkinlik değil de şöyle söyleyeyim. Bu arada birinci bölümü komple fullledik şu andan itibaren. Hayırlı olsun. Ee, şöyle bir olay var arkadaşlar. Bazen dükkana Ferrari ile Ferrari öne çıkarılan, e, bir kart geliyor bu şekilde. Ferrari ile Ferrari üç günlük bir etkinlik oluyor bu toplam. Reklam izledikçe yüzde yirmi beş ihtimalle bu araçtan bir tane alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu araç kartından bir tane alabiliyorsunuz. O sayede çok daha hızlı açabiliyorsunuz. Bu arada ben bu D C Tense aracını maxlamak üzereyim. dört tane kaldı. Şu an yükseltmelerle uğraştığım için almayacağım ama süresi yenilenmeden, süresi bitmeden alacağım. Buradan şuradan devam edeyim. Volkswagen'le oynayalım biraz da. Volkswagen'den dört tane mi veriyormuş? Neymiş? Bakayım. Yok, üç tane veriyormuş. Tamam. Roma'nın yıkılışı. Hadi bakalım. Önerilen kademe bin elli dokuz, bendeki bin iki yüzlerdeydi galiba. Bakmadım. Hani araçlara ben çok yükselttiğimden dolayı performanslara bakmıyorum bile. Yeşil olmasından anlıyorsunuz zaten. Hani sezonları bitirdiğim, yarışların büyük kısmını bitirdiğim yerler genellikle çok rahat bitirdiğim ve yeni araçları açacağım yerler. Hani yeni araç çizimleri ya da geliştirme yapacağım çizimlerle alakalı yarışlar oluyor. Onlara öncelik veriyorum. Önce onları yapıyorum. Böylece sizlere Daha güzel arabalarla, daha güçlü ve gelişmiş arabalarla daha iyi oynanış sunabileyim diye. Haberiniz olsun yani. Şöyle bir üç takla. Hem akrobasi görevini yaptım hem de yarışı kazandım. Çok iyi. Gayet basit. Bu Volkswagen de çok hoş araç. Seviyorum. Hop hemen reklam. Volkswagen'de max olmasına yirmi yedi tane kaldı bu sayede. Bu zaten direkt Volkswagen sezonu olduğu için. Çok güzel bu arada. on beş jeton da buradan. Şöyle göstereyim. Ee, Volkswagen sezonu olduğu için burası. Şu an üzerine bastığım. Volkswagen sezonu olduğundan ötürü bu araca sahip olmak zorundasınız. Hadi bu yarışı da yapalım. Buradan da beş tane alalım sizlerle beraber. Zaten daha deneyecek araç da var. Uzun bir yarış. Uzun yarışları ayrı bir seviyorum. Ayrı bir keyifli oluyor. Bol bol size oynanı sunacağım bu bölümde. Çünkü açtığımız epey araba var. Hatta sıradaki bölümde Ferrari Ferrari'yi bile sizlere gösterebilirim. İhtimal yüksek. Az kaldı çünkü onun da bitmesine. on tane kaldı. Çok bir şey değil. O öne, e, öne çıkan kart yerinde yanlışlıkla bir iki tane çıkarsam zaten bir şey kalmıyor. Her sezon bitirdiğinizde neredeyse sezon sonunda Ferrari Ferrari alabiliyorsunuz. Bir tane falan. Bazı çok zor, e, yarışlar ya da özel araç gerektiren yarışlarda daha fazla verebiliyor. Chevrolet Camaro'da olduğu gibi üç tane vermişti. Bir gelin bakayım buraya. Ben bu map'te iyiyim vallahi, sizi rahatça yakalarım. Hoppa. Tap, takla atarken bile sizi yok ederim ha, ayık olun. En sevdiğim yer buradan atlamak bu arada. Acayip derecede nitro doldurabiliyorsunuz ve çok hızlı bir şekilde hız kazanabiliyorsunuz. Şöyle hemen. Oyuna müzikleri açmıyorum. Çünkü telif hakkına giriyor bu, e, oyundaki müzikler. Ondan dolayı maalesef müziksiz oynuyorum. Hatta ben bizzat denedim. Dedim bari kısık sesle falan şey yapayım. Bir baktım para kazanma falan kapalı. Telif hakkına giriyor yani. Ondan dolayı o olaydan vazgeçtim. O videoyu silmek zorunda kaldım. Baştan birinci bölümü çekmiştim. O zamandan beri mecburiyetten müziksiz Asphalt dokuzu oynuyoruz. Eğer siz çok isterseniz arkadan müzik de oluyorsa tabii müzikle beraber izleyebilirsiniz.
Ya da ben biraz kendimi geliştirdikten sonra otomatik olarak şey yaparım. Telifsiz müziklerden koyabilirim ama birazcık araştırmam vesaire gerekiyor. Öğrenmem gerekiyor. Nasıl olduğunu falan. Ben onu bir danışayım ya hani. Maksat müziği, e, videolara da renk katayım böyle. Clash Royale videolarına vesaire. Özellikle. Hatta yarın şey olacak bu arada. E, Clash Royale. Clash Royale'ın en büyük sandık açılım videosunu çekeceğim. Yani Ocak ayı için. Ocak ayı için söylüyorum. E, bu video yarın ya on ikide. Şu an ayın yirmi sekizi. Yani yirmi dokuzunda saat on ikide ya da dörtte kanalda olacak. Bu video değil hatta, özür diliyorum. üçüncü bölümü kanalda olacak. Çünkü ben daha üçüncü bölümde kanala atamadım. Yani ben bunu söyleyene kadar, yani siz bu videoyu izleyene kadar çoktan bir sürü video kanalda olmuş olacak. Çok, çok affedersiniz. Ben üçüncü bölümü attım sanıyordum. üçüncü bölüm henüz kanalda değil, atamamıştım. O kadar çok Asphalt dokuz oynuyorum ki. Yani bir türlü üçüncü bölümü de kanala atamadım. Evet, tam gaz devam ediyoruz. Kaldığımız yerden Asphalt dokuza. Buralarda bir yerde, e, ödül alacağım. Heh, aynen, kart paketi vardı. Videoda saklayacağım demişti burada. Onu da aldım. Dodge Viper E S R geldi bir tane. Burada As-, Aston Martin D B on bir dört tane veren yarış var. bin beş yüz beş istiyor. Aston Martin'imiz yetiyorsa, evet yetiyor. Sizler için Aston Martin'le de bir oynayalım. Hemen oynayalım. Seri bir şekilde. Yine Roma'nın yıkılış haritasında bir tane takla istiyor. Yarışta kazanırsak dört tane de buradan verecek. Aston Martin daha yeni yeni aldım. Öyle fazla çizip toplayamadım. O yüzden yıldız seviyesi bir. Ama geliştiririz. Çok fazla Aston Martin veren, e, Aston Martin çizimi veren etkinlik vesaire var. Sezon var. Ama, ama yaptığın ayıp yani. Ama yaptığın ayıp. Hayır yani bu sırf bana hani çakallık olsun diye yapıldı. Ben bunu kabul etmiyorum ya. Bu ne abi? Bir takla atayım dedim ya alt tarafa. E, bu tabii ki kaybetmeme yol açtı. Dördüncü olduk yani <laughs> yapacak bir şey yok. Neyse tekrar oynarız, sorun değil.
<clears throat> Orada oynamaktan vazgeçtim. Çünkü burada direkt Aston Martin sezonu var. Bakın Aston Martin Vulcan falan veriyor. Ama oraları açabilmem için tabii ki şey yapmam gerekiyor. Ee, adını siz söyleyin. İlerlemem gerekiyor. Burada bin beş yüz yetmiş diyor. Burayı yapalım. Tek Aston Martin'imiz bu zaten. Aston Martin Vulcan normalde üçüncü bölümün sonunda otomatik olarak sizde açılmış oluyor. Ama ben daha üçüncü bölüme adam akıllı başlamadım bile. Yani sadece daha bir sezona girdim. Orada da bayağı çizim bizim veriyordu diye orada oynadım. Ona rağmen Aston Martin Vulcan'ın kırk beş miydi, otuz beş miydi, böyle yarısına yakın çizimini topladım. Belki gelecek bölümde Aston, e, Aston Martin diyorum. Asphalt dokuzun beşinci bölümünde, yani sıradaki bölümünde Ferrari Ferrari ile beraber size gösterebilirim Aston Martin Vulcan'ı da. İlk A sınıfı arabamız olacak ikisinden biri. Acaba hangisi olacak? Burada daha çok Ferrari olacak gibime geliyor. Hem de destansı. Yani çok iyi bir araba değil tabii. Hani Ferrari Ferrari bol keseden veriyor resmen ama araba arabadır. Ben her zaman böyle diyorum. Araba arabadır. Ondan dolayı benim için hiç sorun değil. Oynarım da oynarım yani. Ben özellikle günlük etkinlikleri falan çok oynadığım için onlarla beraber çok daha rahat başka araçları da açabiliyorum. Açma şansım da artıyor. Etkinliklerle alakalı bir video da yapacağım daha sonra. Hani ben şeyde yapmıştım tabii. Ee, Asphalt dokuz seri kredi ve yeni araç açma taktiklerinde bu etkinlikleri az çok oynamıştım sizlerle beraber. Yani direkt etkinlikler üzerine bir bölüm yapmayı düşünüyorum ama hemen değil. Hani şu an değil. Biraz daha ilerleyip oyunda çok daha iyi araçlarla beraber çok daha fazla çeşitlilik sunarak daha güzel bir şekilde sizlere sunmak istiyorum. Evet, yarışı gayet basit bir şekilde kazandık. Aracı geliştirmem gerekiyor. Yoksa ilerleyemeyeceğim burada. Boş vereceğim bu seferlik. Çok oyalanmak istemiyorum çünkü. Tamamdır. Buradan bir şekilde ilerlemeye devam ederim. Ama şu anda gördüğünüz gibi hani bayağı bir istiyor. bin dokuz yüz seksen bire kadar çıkıyor. Aston Martin Vulcan'ı açarsam direkt olarak biter yani burası. C sınıfı Mercedes-Benz A M G veriyor burası. Vencer Sarthe'yi deneyebiliyor muyum? Evet, deneyebiliyorum. Çok güzel araba cidden. Nitrosu aşırı az ama arabanın kendisi mükemmel. Göreceksiniz şimdi. Bununla da bir iki yarış atalım. Ondan sonra da bölümü sonlandırayım ben.
Çok fazla uzun tutmak istemiyorum. Gelecek bölüm de hareketli bir bölüm olacak. Bu arada o dediğim videoyu da link kısmına koyarım. Yani link kısmına derken yani linkini açıklamalar kısmına atarım. Asphalt dokuz Legends playlist'in altına direkt olarak atarım. Aa, burası benim şey. Scalettera'yı açtığım yer. Tıpatıp aynısı. Map'i ezberledim artık yani. Kelime tam anlamıyla ezberledim. Tamam, bir tane kullandık. Bir tane nitroşok dalgası yaptık. Bir tane daha yapmamız gerekiyor. Tamam, yaptık, görev tamam. Yarışı kaybetmem mümkün değil bu arada. Bu araç o kadar iyi ki. O kadar hızlı ki aynı zamanda. Yani çok rahat bir şekilde eziyorum diyebilirim gördüğünüz gibi. Scalettera'yı oynamadım bu arada galiba. Onda da bir oynayalım. Onda da bir oynayalım. Tamam, bu reklamı izleyeceğim. Evet, Mercedes A M G'den de aldık biraz. İki tane aldık. Onu da açtım bu arada. Evet, onu da açtığımı unutmuşum. Aa, Ferrari'le Ferrari veriyor bir tane. Yani burayı bitirelim madem. Burayı bitirelim. Ama Mercedes'te oynayamam çünkü bin beş yüz yirmi üç onunki. Oyunun istediği bin yedi yüz doksan dokuz. Scarlettera ile oynayalım. Zaten ben bunu bir de maxlayacaktım. Güzel. Şöyle arttıralım. Oha, otuz bin istiyormuş, tamam. Daha sonra arttırırım geri kalan şeylerini. Hadi bakalım bu araç nasılmış. Görünüş çok güzel. Arabanın kendisi cool, havalı. Bakalım oynanışta nasıl araba. Rengini falan vesaire de henüz ayarlamadım. Sıradaki bölümde araçların modifiyesini vesaire de yapacağım. Hani araçları böyle bir düzenleyeceğim. Nitrosu güzel. Hoşuma gitti. Yalnız araba çok böyle güzel görünüyor ya. Ay, araba çok güzel görünüyor ya. Yani her araba birbirinden güzel de hani böyle özel araçlar olunca, gelişmiş araçlar olunca biraz ayrı bir güzel oluyor. Görev var mıydı bu arada? Ha yok. Sadece yarışı kazanma, okey. Araba çok güzel. Şu an beni yakalayabiliyorlar çünkü ben şöyle bir şeyden bahsetmiştim. Asphalt dokuzda rakipleriniz, aracınız ne kadar iyi ya da gelişmiş olursa olsun yarışı bir yerine kadar size ye- rahat yetişiyorlar arkadaşlar. Hani rekabet olsun diye galiba. Yani ben öyle olduğunu düşünüyorum da. Biraz mantıksız olduğunu söylemiştim ama çok da rahat böyle bir yarış olmasın diye de hani ben yine okey diyorum. Çekişmeyi, rekabeti seviyorum, zorluğu seviyorum.
Ama hani yarışın sonlarına doğru değil de ortalarının, ortalarından itibaren biraz daha kolaylaşsa daha iyi olacak bence. Çünkü yanlışlıkla bir enkaz falan olsan kaybetme şansın yine yüksek oluyor. Mesela şu anda itibaren yakalaması mümkün değil. Sonlara doğru işte. Bakın gördüğünüz gibi artık haritada gözükmüyorlar. Hani şöyle düşünmeyin. He, hani araba iyiydi, yakalıyorlar işte falan diye söyleyenler illaki olacaktır. Sebebi tamamen rekabet olması amaçlı. Gördüğünüz gibi hani pist dışına çıkmış olmama rağmen yaklaşamadılar bana. Şu Mercedes-Benz'le de bir oynayalım mümkünse. Evet, dokuz tane kaldı Ferrari'yle Ferrari'den de. Çok güzel. Şu jetonu da alayım. on beş jeton da buradan. Oo, kovalamaca. Kovalamaca ama sıradaki bölümde yapayım. Sıradaki bölümde yapayım. Burada oynayabileceğim muhakkak bir bölüm vardır. Şöyle ufak tefek bir bakmak istiyorum. Green Wheels. Buraya bir bakayım. Aynen. Mercedes-Benz'de oynayabilirim burada. Burada oynayalım. Bu araçla da bir oynayalım. Ondan sonra da videoyu sonlandıralım. Aston Martin gördüğünüz gibi bol keseden veriyor. Yani hem direkt açın hem de yıl-, yıldız seviyesini arttırın diye. Tamam, bu yarışta kazanalım. Videoyu sonlandıralım. Yani yaklaşık bir yirmi beş dakika olacak zaten yarış bitip ben kapanış yapana kadar, çok uzun tutmaya gerek yok. Yani yeterince uzun zaten. Ama çok yeni araç açtım diye de mecburen yani. Yani siz de gördüğünüz kaç tane araç açtım. Yani ben bölümden bölüme araçlar açtığım için ve biraz fazla araç açtığım için tek bölümde gösteriyorum sizlere. Al işte enkaz olduk. Ya map çok küçük ya hani. Çok dar ya. İster istemez çarpıyorum. İster istemez de tabii failliyorum. Kötü oldu bu ya. Bu arada iyi bir araç değil bu o kadar. Yani gördüğünüz gibi. Yine de yakalayamadım. Araba biraz yavaş. Geliştirmem şart. Neyse, ikincilikte kapatıyoruz. Ne yapalım? Önemli değil. Daha fazla uzatmadan artık ben kapanışı yapayım. Asphalt dokuzun dördüncü bölümü bu şekildeydi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben çok eğlendim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmı ve sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı, like atmayı, kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Daha fazla serilerimizi başka videolarda ulaşabilmek amaçlı aynı zamanda. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.